Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Serkan Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, çalışıyorum. Ee, yazılım üzerine bir özel firmada çalışıyorum. Evet.
Ha, güzel. Ne üzerine yazılım yapıyorsunuz?
Ee, daha çok finansal veriler, firmalara finansal veriler sunmak amaçlı bir e, marka e, çalıştığım şirket.
Ha.
Bir yıldır çalışıyorum.
Aa, güzel, yeniymiş de.
Evet, daha yeni sayılır.
Çok güzel. Peki iş dışında neler yapıyorsunuz?
E, iş dışında özellikle hafta sonları e, kız arkadaşımla birlikte seyahat etmeyi seviyoruz. Yeni yerler keşfediyoruz.
Çok güzel. Ne- nereye gittiniz en son?
E, en son Eskişehir'e gitmiştik trenle.
Aa, sevdiniz mi?
Evet, çok güzeldi gerçekten.
Evet, çok güzel bir şehirdir Eskişehir ya.
Tavsiye ediyoruz herkese. Evet.
Peki e, kelimelerle aranız nasıl?
E, kelimelerle aram fena değil. E, sizin programınızı da uzun yıllardır severek takip ediyorum.
Çok teşekkürler, çok zarifsiniz.
E, yani ama biraz şans tabii. Bildiğim yerlerden gelirse iyi bir şey yapabilirim belki.
Tabii, o bildiğiniz yerden gelmesinin ciddi faydası oluyor.
Evet.
Yalnız mı geldiniz?
Evet, yalnız geldim.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Var. E, kız arkadaşıma, Şeyda'ya e, ve aileme, e, müdürlerim Gökçe Hanım'la Seda Hanım'a, beni seven, tanıyan herkese selamlarımı iletiyorum.
Biz de adı geçen herkese selamlarımızı iletiyoruz sevgili izleyenler. Şimdi Serkan Bey, on iki harfimiz var Yusuf Bey'i geçmek için. Az önce gördünüz, Elif Hanım az daha geçiyordu, ayağa takıldı.
Evet. Hmm.
sekiz bin altı yüz puanı geçeceğiz. Halledilebilir görünüyor. Ee, herhangi bir şekilde ya sormayın ya, evet.
Yani Yusuf Bey biraz yüksek bıraktı çıtayı ama risk alabilirim belki.
Ama halledeceğiz. Çaremiz yok.
İnşallah, umarım.
Ne yapacağız?
Bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Amaç edinilen, ulaşılmak istenen şey, dava.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ü.
Ee, bir tane daha alayım.
Aldık bir tane daha. Ü. Andımızda vardı.
Ülkü.
Ülkü doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Hayvanlar aleminden geliyormuş efendim. Nasıl hayvanlarla aranız?
İyi, severim <laughs> hepsini.
Seversiniz. Beslediğiniz var mı?
Yok, besledim yok.
Yok. Peki. Gelsin bakalım. Bunu zaten besleyemezsiniz. Kedigiller familyasından dünyanın en hızlı koşan hayvanı.
Çıta.
Çita doğru cevap. Beş harflilere geçtik. Fransızca kökenliymiş efendim. İnanır mısınız? Şimdi istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Elektrik dalgalarının özelliğinden yararlanarak seslerin iletilmesi sistemi
E, frekans gibi.
gibi.
Seslerin... Dalga. Ama yok.
İşte nerede kullanıyoruz onu biz?
Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane harf. D.
Telefonla ilgili bir şey mi?
Hayır efendim.
İletişim.
Frekans dediniz değil mi?
Frekans.
Nerede?
Radyo. Radyo.
Radyo doğru cevap. Efendim bir başka beş harfli e, cevaba ihtiyacımız olacak. Farsça kökenliymiş kendisi. Bakalım sorusu nereden geliyor? Daha kötü, en kötü anlamına gelen bir kelime.
Beter.
Beter doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Gelsin sorusu. Sinema veya tiyatroda rol alan sanatçı.
Aktör. E,
Değil. Türkçesi onun.
oyuncu. Oyuncu.
Oyuncu doğru cevap. Yine altı harfli bir cevap isteyeceğiz. Türkçe kökenliymiş efendim. Gelsin bakalım. Bir kimsenin can güvenliğinden sorumlu görevli.
Doktor.
Değil. Yok.
E, can güvenliği. Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. R.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha verelim. Yeri gelmişken. O. Bir kimsenin can güvenliği ne?
Korucu. Korucu.
Korucu o bir kimsenin can güvenliğinden sorumlu olan değil.
E,
Daha basit düşünün ya. Böyle kalabalık bir yere gidiyorsunuz, çok ünlüsünüz. Etrafınızda sizi koruma doğru cevap.
koruma.
Yedi harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Ben öyle düşünmüyorum. Bence söylediğinle bir ilgisi yok anlamında sık kullanılan bir Z kuşağı tabiri.
Harf alayım.
A. Güzel yerden geldi.
Alakası yok, ilgisi yok gibi.
İki kelime. Ee, A güzel yerden geldiyse.
Ne alaka?
Ne alaka doğru cevap? Ne alaka doğru cevabıyla üç bin yüz puandayız ve yarışmanın tam ortasındayız şu an. Gayet iyi bir puan. altı harf kullandınız şimdiye kadar. Buradan sonra da altı harfiniz var kullanabileceğiniz.
Tamamdır.
Umarım hiç ihtiyacınız olmaz.
Umarım.
Süre bir dakika kırk sekiz saniye. O bizi sıkıştırabilir.
Biraz hızlı davrandım.
Biraz hızlanmamız gerekecek. Ama yolunda işler bence. yedi harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenliymiş şimdi istediğimiz cevap. Bakalım. Türkçe kökenli deneyim sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Tecrübe.
Tecrübe doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Türkçe kökenli yine tek kelime bakalım. Bir insanı, bir eseri, bir konuyu doğru ve yanlış yanlarını bulup göstermek amacıyla inceleme işi.
Harf alayım.
Ş.
Doğru ve yanlış yanlarını bulup...
Araştırma in,
Hayır hayır ya. Onun hakkında e, aldık efendim.
da harf alayım.
L.
İki kelime miydi?
Hayır. Tek kelime. Bir sesli harf koyun bir tane.
Alış. Al, el, he.
Hayır.
Eleştiri.
Eleştiri doğru cevap.
Evet.
sekiz harfli yine istediğimiz cevap. İki kelimeden oluşan bir zarfa ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Hemen arkasından, takiben, mütakiben anlamına gelen bir deyim. Hemen arkasından.
Bir sonra.
Hayır.
Ee,
Hemen arkasından geliyor.
akabinde.
Değil. İki kelime.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ş.
Takiben. Baştan yok. Takiben. Mütakip.
Bir harf daha mı?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. S. Güzel yerden geldi.
Ee, başı sıra.
O laf öyle değil.
Ee, neydi? <laughs> Peşi sıra. <laughs> Peşi sıra.
Beşi sıra doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. Efendim yirmi altı saniyemiz var. İki harf kaldı alabileceğimiz. Bir saniye arttıracağız alırsak.
Tamam.
İki kelime efendim istediğimiz cevap. Bu kolay gibi. Gelsin soru. Gönderilerin alıcılara daha kolay ulaştırılmasını sağlamak için kentlerin bölgelerine göre verilen sayılar.
Posta kodu.
Posta kodu doğru cevap. Yine dokuz harfli bir cevap istiyoruz. Farsça kökenli yapım eki almış bir kelime. Bak sen. Sorusunu görelim. Çalışma ve çaba göstermekten kaçınma durumu. Lapacılık.
Tembellik. Tembellik.
Tembellik doğru cevap. Son iki sorudayız. İki tane on harfli cevaba ihtiyacımız var. İlki iki kelime mastarla bitiyor ve mecaz anlamdaymış. Gelsin bakalım. Mecaz olarak solmak anlamına gelen bir tabir.
Harf alayım.
Harf aldık. G. Süre.
Bir harf daha alayım.
T.
Bak.
Solmak.
Etmek, at, e, gözü,
Ne solar?
çiçek, renk, renk, rengi atmak.
Rengi atmak doğru cevap. Efendim son sorumuz iki kelime. Gelsin bakalım artık.
Harf alabiliyor muyum?
Ne?
Harf alabiliyor muyum?
Yok, hayır. Hiçbir şey alamıyorsunuz artık.
Almıyorum, tamam. Süreyi o zaman.
Süreyi de laps diye durdurmanız lazım.
Tamam, tamamdır.
Ya, e, ben soruyu, soruyu gördüğünüz gibi durdurun. Bir saniye arttırmamız gerekiyor.
Tamam. Anlaştık.
Gelsin bakalım.
Ciltteki nem dengesini korumak, beslemek ve yenilemek amacıyla uygulanan kozmetik formülasyon.
Nemlendirmek.
Değil, iki kelime.
Ee,
Nem dengesini korumak, beslemek ve yenilemek amacıyla uygulanan kozmetik formülasyon.
yemek amacıyla hava almasını sağlıyor. Ee, bir krem gibi bir şey herhalde bu.
Yok. En tuhaf bulduğunuz e, nemlendirme yöntemi nedir?
Tuhaf.
Kız arkadaşınız kullanıyordur kesin.
<laughs> Muhtemelen. Ee, kozmetik bir ürün ama hiç aramda yok.
E tabii yani, tabii diyorum ama aslında olabilir.
Ne? Ne? Maske. Hem maske işte oluyor.
Yüz maskesi.
Son soruda gitti. <laughs>
Vallahi ya. Ya içim çekildi ha. Son soruda da patlanır mı ya?
Evet, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Gerçekten çok da iyi geldiniz.
Olmadı.
Hakikaten bu altı bin altı yüz sizin hak ettiğiniz bir puan değil.
Sağlık olsun.
Ee, ayağınız alıştı diyelim Serkan Bey.
Evet.
Yine karşılaşırız belki.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizi tanıdığım için çok memnun oldum.
Çok zarifsiniz.
Burada olmak çok güzel.
Ben de. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Serkan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve dördüncü yarışmacımız geliyor.